Oyun günlüklerinden herkese merhaba. Bir Far Cry 3'te tekrardan karşınızdayım.
But I enjoy being a puppet. It's easy. You just have to let go, let it all go, yeah. <laughs>
Abi sen kendi kendine mi konuşuyorsun? Merhaba. Muhtemelen kendi kendine konuşuyorsun. Neyse gidelim.
No! I was a
What would you like to
Ne oldu
smuggler and a
buy?
lan?
ship captain, trapped here after the jackal sold me out.
Being a puppet is easy.
Abla ne yapıyorsun?
Just let go.
Delirdin mi? Neyse. Uzun zamandır Far Cry 3 çekmemiştim. Artık başlıyorum. Şimdi mermilerimizi bir dolduralım. Hemen satı yapalım.
What would you like to buy?
14 dolar.
Ka kite.
Bir dakika ya. Abla bir dakika dur bir. Senden şimdi harita alabiliyoruz mu? Alacak para yok. Ha, alamıyormuşuz. Tamam.
Ka kite.
Şimdi gidebiliriz.
Being a puppet is easy.
Çoktandır Far Cry 3 çekmemiştim. Neden diye soracak olursanız ben Far Cry'in ikinci videosunu koyduğumda YouTube'a 15. videoyu çekiyordum. O yüzden bayağı bir bende böyle bir değişim oldu.
That's the place.
Don't get ahead of yourself. We'll take care of one problem at a time.
Mekan burası aynen.
Besides, it might rain soon. The season isn't completely done yet. So what's the plan?
Sümük mü o?
Let me think.
Değil.
You gotta act.
Gölgeymiş. Neyse. Hadi.
Look, you do what you want.
I've got to find the man in white.
Açıl susam açıl.
The guns, okay? I'll be happy if I just make it through this year alive.
Bu burada sızmış. Ölü mü bu? Ölü değil. Poker mi oynayacağız lan? Hadi oynayalım. Okey, bana uyar. Aa, beyaz adam.
Did you hear about Snow White?
Shut up about Snow White. Every time you tell the story, we play.
Pamuk Prenses biziz. Bu arada bunların anlattığı Pamuk Prenses biziz.
What the hell are you talking about?
Snow White escapes from Vaas's prison camp.
Bakın.
Next thing you know, he's killing guys with a machete.
Demiştim.
Oh, that's the worst version of the story I ever heard. You ruined the drama.
Sounds like Hoyt needs to step in, yeah, if it's true.
Hoyt would make quick work on a guy, that's for sure.
Doğru lan.
Probably kill him with his own machete.
Gerizekalılar. Benim o.
He already did with the owner of the mine.
Yanımda var ya, bu kadar konuşmayın.
Hoyt's an artist. He'll kill this one special. Am I right?
What'd you say he looked like again?
All in.
All in. Lan daha kartlarımıza bakmadık. Niye all in yaptı? Bu mal Jason. Anlamadım. Atar yapma. Atarını anladın sen.
Nice play.
Eyvallah. Verin verin verin. Hepinizin donunu aldım.
That's the guy from my vision. He's gonna lead me to Keith and Oliver.
Götürecekti götürecekti. Kaçıramayalım bir de herifi.
That man's the key to this. I know it.
En nefret ettiğim görev ya.
En çok bu görevden nefret ediyorum.
Can't let him see me.
Citrus stepped up her attacks.
Why?
Bad blood.
Hoyt offered Vaas money, power. I would have done the same thing.
Abiler bana siper olun.
Hi.
Konuşmadan. Acık uzaklaş. Görüyorum görüyorum, gerizekalı görüyorum.
I gotta keep up with him.
En nefret ettiğim görev bu ya. Valla en, en çok bundan nefret ediyorum. Hayır. Ne? Nasıl olur ya? Al işte. Al abicim, sinir ediyor bu görev beni. En nefret ettiğim görev bu.
Keith and Oliver.
Nerede? Nerede? Kapı nerede? Hayatımda bu görevden ne? Bir bu görev var.
That man's the key to this. I know it.
Bir tane daha görev var da.
Citrus stepped up her attacks.
Why?
Bad blood.
Ondan da nefret ediyorum.
Hoyt offered Vaas money, power.
Oh man, almost. Can't
Anasını
I would have
let him see me.
satayım.
done the same thing.
Herif önümüzdeymiş lan.
Gotta cut down on the caffeine.
Devam et. Abi görme. O zaman gizli gizli davranıp
God damn it. Don't get ahead of yourself. We'll take care of one problem at a time. Besides, it might rain soon. The season isn't completely done yet. So what's the plan?
biraz daha gizli olabiliriz.
I gotta keep up with him.
We gotta act. Look, you do what you want. Me, I don't need to piss off the lunatics with the guns, okay? I'll be happy if I just make it through this year alive.
Sanki. Aynen, biraz daha gizli olabiliriz.
I gotta stay on him.
Gerizekalı görüyorum.
You have that info about your Johns?
I wrote it out. It's not that often I get to hold a pen. So much for English school.
Here's your money.
Take him inside or get rid of him.
Hey! Fucky, fucky, sucky, sucky. Those words interest you?
I'm working tonight.
We all are, baby.
Hop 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 hop.
All right, where's my fucking money?
I'm sick.
I don't fucking care, twerp. Better not be holding out on me.
I don't feel good.
Evet.
You want some medicine?
Please don't.
Take your medicine. Feel better? You lie to me again, I will fucking kill you.
Görmesin görmesin. Şimdi nereye saklanacağız? Çok kötü bir yerdeyim şu an.
Hey, mister. One last blowjob before you die. Aye, you want some company?
Görünmedik bu sefer. Sorun yok. Ananı siki, ananı siki, ananı sikeyim. Eben ananı, ananı ya. Ananı of ya. Çok yaklaşmıştım. O eve girecekti, görev tamamlanacaktı. Ananı bacını ama ya. Of ya. Şimdi her şeyi en baştan yapacağız.
Keep him over.
Al işte ben bu görevi bu yüzden nefret ediyorum abicim. Böyle gizlenerek gitme görevinden hep her zaman nefret etmişimdir.
That man's the key to this. I know it.
Şimdi nefret edeceğim.
Citrus dipped up her attacks.
Why?
Can't let him see me.
Bad blood.
Point offered fast money, power. I would have done the same thing.
Oo, burada kavga çıkacak ha.
Oh man,
Get it, old man.
Ebesin görmesin.
Nothing out there but ghosts.
God damn it.
I gotta stay on him.
Don't get ahead of yourself. We'll take care of one problem at a time. Besides, it might rain soon. The season isn't completely done yet. So what's the plan? Let me think. We gotta act. Look, you do what you want. Me, I don't need to piss off the lunatics with the guns, okay? I'll be happy if I just make it through this year alive.
Yavaş yavaş bir daha <laughs> deniyoruz.
You have that info about your Johns?
I wrote it out. It's not that often I get to hold a pen.
Tuvalet mi?
So much for English school.
Here's your money.
Take him inside or get rid of him.
Hey! Fucky, fucky, ducky, ducky. Those words interest you?
I'm working tonight.
Abi
We all are.
Gotta keep up with him.
gözükmemem lazım. Koru beni. Gerizekalı görüyoruz ya.
All right, where's my fucking money?
I'm sick.
Görüyorum gerizekalı önümde.
I don't fucking care, twerp. You better not be holding out on me.
I don't feel good.
You want some medicine?
Please don't.
Take your medicine.
Acık uzaklaşması lazım.
Feel better? You lie to me again, and I will fucking kill you.
Şuralardan sızalım. Böyle sessiz sessiz olma görevlerinden her zaman nefret ederim.
Hey, mister.
Ne var?
One last blowjob before you die?
I gotta stay on him.
Hmm?
Dönecek şimdi geriye, arkasını kodum. Heh, ki dönmedi. Oh. Tam uzaklaş. Oo, şimdi şuraya yavaş yavaş. Yok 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 yok, şöyle. Şimdi kodum burada.
I gotta keep up with him.
Gotta cut down on the caffeine.
Kafeini biraz fazla almışsın yani. Sen ta adadan bir oraya bir buraya, ta adanın en başından en sonuna kadar bu kadar yürürsen, bu hızla yürürsen abicim, amca bu hızla yürürsen tabii ki de vallahi ne hatırladığını unutur gidersin.
You have 10 seconds to tell me who you are before I remotely detonate the C4 under the table and this whole place explodes like a pop bottle.
Ona C4. 10 saniyemiz var.
Jesus!
I doubt it. 5 seconds.
Jason! Jason Brody!
Really?
Jason'ım lan ben.
Yes!
So you're Snow White.
Yes or no, which one gets me blown up?
Pragmatist. Promising. But do you consider yourself a patriot, Mr.
<laughs> Çok bilmiş.
Brody? Thing is, the real patriot doesn't just put his hand on his heart while holding a hot dog at the ball game.
Vatansever biri olarak görüyorum.
That's a gosh darn cakewalk, pardon my French. The real patriot suckles at the teat of Lady Liberty. Upon hearing of the death of a brother at war, the real patriot asks, "Did we win?" And then rejoices at the pronouncement of victory. So, are you a real patriot or one of those Walt Whitman hippies who cries when the jean store runs out of pocket squares?
Kazandık. Evet. Şimdi sen gerçekten bir vatansever misin yoksa bazen o kısmı okuyalım.
A real patriot.
Bingo. That's what I like to hear.
Ton balığı.
By the way, Vaas has your friend Oliver Carswell, and I'm zeroing in on Keith Ramsey.
İşte duymandan hoşlandığım şey. Harbiden C4 var ha, baksanıza.
Why are you looking for them?
Telefonla düzenlemişler.
It's my job to know this island inside and out. I can help you, but you gotta play the game.
Ses nerede? Buradan geliyor.
There's something I'm looking for. We'll trade favors.
Deal.
Oo, iyi sistem yapmışsın ha. Ajan. İsmi Willis.
Jason.
Ne var?
What are you? Some kind of spy?
I'm not gonna confirm or deny that. Just messing with you. I work for Langley, Agent Willis Huntley.
Langley kim lan?
I need to get help from the army and the government.
Neyse, bu harika ordu ve hükümetten yardım almak gerekiyor.
You can't. I'm embedded, not really in contact with Central Intelligence.
Alamazsın. Gizli görevli CIA ile
<laughs>
So, you're alone.
direkt bağlantım yok. Yani burada yalnız mısın?
No, you kidding? I got a whole team.
Hayır, dalga mı geçiyorsun?
They're out in the field, but they'll be back.
Bir ekibim var. Şu an bölge dışında ama dönecekler.
These scans they sent have opened up a grade A can of worms.
Gördüğün bu aletleri cidden kaliteli tarama böcekleri.
I can't talk to you about it, but trust me, it's big.
Sana detaylarını anlatamam ama inan bana büyük bir şey.
Sounds huge.
Bu muazzam.
I need more info, though, from the source.
Oh.
Flammenwerfer.
Flammenwerfer. Lav silahı.
Flamethrower. This beauty was invented in Krautland. Hoyt Volker is the boss of a very good friend of yours, Vaas.
Hoyt senin yakın arkadaşının patronu.
He also happens to run the largest slave trading ring in the South Pacific.
Vaas'ın aynı zamanda Güney Pasifik'in en büyük köle ticaretini yönetiyormuş.
On top of that, he grows drugs.
Vay şerefsiz.
If we set fire to his fields and his boat,
Bunların ötesine uyuşturucu yetiştiriyor.
he's gonna cut it over to this island. I get what I want, and we learn more about your friends. Capiche? I feel like that's only an Italian thing.
Ben istediğimi alırım, arkadaşın hakkında da bilgi alırız.
Only Italians can say that.
Kapış?
It's like spraying furniture gold.
İtalyanca bir kelime.
You know what I mean?
İtalyanlar özel bir şey. Altın rengi mobilyalar gibi.
Anyway, here's the gun.
Demek istediğimi anladın değil mi?
Wow.
Neyse işte silah.
Thanks.
That's what I like to hear.
Sağ ol.
Don't forget the boat.
Tekneyi unutmayacağız.
Yeah, I got it. I'm trusting you on this thing with Hoyt.
Lan nereden güveniyorum? Belki yalan söylüyor adam. Neyse şunu bir alalım. Ama şimdi bir de ne silahımız var? Bir de bu var. İki de bu var. Bana 15 tane ok, yeni ok almam lazım. Aynen. Neyi vereceğiz? İyi. Pompalı yaptım değil mi? Sen ne yapıyorsun burada? Neyse abi boşver. Flamethrower'ımız yani lav silahımız oldu.
I'll play ball as long as it gets me closer to finding
Yes, lav silahı.
Someone was pulling all our strings.
my friends.
Think it was a liger, part lion, a part tiger. Talks to me, says we're all puppets.
Maybe Dennis knows more about Hoyt.
I'm a puppet, you're my puppet, we're all puppets.
Deniz'i arıyoruz.
Hey, Dennis?
Jason, what did you find?
Selam Deniz dedik.
The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something.
Funny. I've never heard of such a man here on the island.
Özlemişim lan Far Cry'ı.
Yeah, he told me about Vaas's boss, Hoyt.
Hoyt Volker. Stay away from him, Jason.
Hoyt Volker ondan uzak dur.
You think Vaas is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. He took Vaas's mind away from him. It is he who pulls the strings.
Wow. Okay, I'll be careful.
Tamam, dikkatli oluruz dedik. Far Cry'ı da özlemişim ama bir daha öyle şey yapmayacağım, böyle arşivlemeyeceğim. Kötü oluyor öyle arşivleyince. Şimdi sesler tekrar geliyor. Görev nerede? Görev buradaysa ilk önce burayı alsam alırım lan burayı. Alsam mı ki? Bir dakika. İlk başta spamlanalım bir daha bir. Bir dakika. Yeteneklerde açmam gereken bir şey var mı? Oha, 2 tane. Şimdi Takedown'u vermem gereken bir şey kaldı mı şu anda? Yeni skill'ler açılmış. Çok güzel ya. O zaman bir slot daha işime yarar. Yaramaz bu şu anda. Nasılsa hep şey taşıyorum. Heh. Bu da işime yarar. Diğer ki olayda bunu açacağım. Diğer ki skill'imde onu vereceğim. Bu açıldığında bunu alırım. Çünkü buna kullanmıyorum yani. Hep şey kullanıyorum. Aynen. Bunu açayım. Şimdi ilk önce neyi açacağım? İlk önce geldiğinde skill point geldiğinde ilk önce bunu açacağım. Sonra bunu açarım. Sonra bunu açarım. Belki bunu da açabilirim aslında. İşime yarar da. Skilllerimiz. Neyse. Çıkalım. Ama üretimde ilk başta crafting'imiz var mı? Yapabileceğimiz bir şey. Hala ateşli ok mu ya? Patlayan ok yapamıyor mu? Molotofumuz niye yok? O zaman molotof alalım. Aynen, o zaman molotof alalım. Abi bir dakika ya. Ben molotof istiyorum. Fişek ne alaka?
What would you
Bir saniye. Üretim. O ara 7'ye koyalım.
like to buy?
Bir saniye. Ateş etme abla. Sırt çantası değil. Hı, 10'da 10 oldu. Para mı kalmadı? En sevdiğim değil.
Ka kite.
Kime gülüyorsunuz lan siz? Bana mı gülüyorsunuz? Ama ne alaka? Hay bir çıkışı bulamadım lan.
Şimdi haritamızı açalım. Şuraya gidelim. Yani söylediğim gibi çoktandır Far Cry 3 oynamıyordum. Bayağı çok uzun bir ara oldu benim için. Sizin için tabi Allah kahretmesin düştük. Wingsuit olsaydı açardım da açamadım. Tabi ileride Wingsuit'imiz olacak. O açılan kanat şeysi. Neyse. Çok uzun bir süre oldu benim için. Çünkü kaç tane? 13 tane bölüm arşivlemişim. Sonra hepsini tabi attım YouTube'a. O yüzden geri dön. Oo hey. Yavaş.